Selamlar dostlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Dying Light ikide virüsün nasıl yayıldığı hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere The Following D L C'sinin sonunda Kale Crane e, Harran'dan kaçmayı başarıyordu.
It's not a poison. It's a cure. Where, where am I? What? What's going on?
Yanında da tedavi adı altında bir zehir taşıyordu. İnsanları yavaş yavaş zombiye çeviren, havadan solunduğu zaman bayağı yavaş bir şekilde çeviriyor ama direkt içildiği zaman anında sizi Sentient Volatile gibi bir şey, bir şey çevirebiliyor. O kadar güçlü bir ilaçtı kendisi. Ondan sonra oyunumuz oradan bitiyordu. Gece oluyordu yavaş yavaş ama Crane'in bilinci vardı, aynı Mother gibi. Şimdi dostlar direkt başlayalım. Bence Crane G R A tarafından o günün sabahında yakalandı ve üstüne deneyler yapılmaya başlandı. Bazı Türk YouTuber'lar da bunu söylemişler, illa duymuşsunuzdur. Teoriyi biraz daha geliştirmek istiyorum. Biraz daha aydınlatmak istiyorum. Kale Crane yakalandıktan sonra dostlar G R A tarafından bir üstündeki tedaviler alınıyor. Üstündeki ilaçlar alınıyor. Bunlar e, Villedor'daki bir araştırma laboratuvarına gönderiliyor. Burada bize şey gönderiyor. Dying Light ikinin kendi çizgi romanı olan Banshee'ye gönderiyor. Banshee'de bir şehir verilmemiş ama şehrin yapısına biraz bakarsak Villedor'a benzediğini söyleyebilirim açıkçası. Villedor'da bir tedavi geliştirmeye çalışan bir tane ablamız var. Ablamız tedavi geliştirirken o şehrin en yüksek rütbeli komutanı geliyor ve kadının tedaviyi bitirmesini engelliyor. yüzde doksan prosese geliyor, yani ilerlemeye geliyor tedavi. Ama bunu engelleyip e, şehirde insanlara yaymaya başlıyor. Adamın düşüncesi de şu dostlar, bunu niye yapıyor dersiniz. Kadın şey diyor işte biz şehri kurtaracağız falan, bu kadar vaktimiz yok falan bir şeyler de anlatıyor. Yalan söylüyor tabii ki de. Buradaki amaç da daha çok para kazanmak. Çünkü oradaki zenginlere hayatta kalacağının vaadini veriyor. Onları saklıyor bir yere. O sakladığı yerde Carnage Hall'a benziyor açıkçası çizgi romanı biraz. Ablamız ilk gaz şeyinden kurtuluyor. Sonra birkaç gün geçiyor arada. İnsanlar yavaş yavaş tabii zombilere dönüşmeye başlıyor. İnsanlar da yavaş yavaş o Carnage Hall'unu oraya topluyor. Ben Carnage Hall diyeceğim açıkçası. Belediye binası da diyebilirsiniz. Ama sonra ikinci zehir gazı atılıyor ve e, içeri sızıyor o gaz ve insanlar, oradaki insanlar da dönüşmeye başlıyor. Bu, bu, bu sırada çizgi roman birkaç ek sayfa sonunda bitiyor. Yüksek binadakiler falan hayatta kalıyor anlayacağınız. Peki e, Kaan diyeceksiniz, yani bunun şey, virüsün yayılmasıyla ne ilgisi var? Şimdi dostlar çizgi romanda bir sayfada direkt virüsün prosesini görebiliyoruz. Yani nasıl etki ettiğini insanlar üzerine görebiliyoruz. Birinci aşamada normal, hiçbir sıkıntı yok. İkinci aşamada vücut ısısı kırk beş derecenin üstüne yükseliyor ve insanlar çok fazla acı çekiyor. Deride ve saçta dökülmeler başlıyor. Dördüncü aşamada e, insanlar konuşamamaya başlıyor ve bilinçlerini Kaybetmeye başlıyorlar. Beşinci aşamada bilinçsiz zombilere dönüşüyorlar. Bu da fark ettiyseniz yani bizi nereye götürüyor anlayacağınız. Birinci oyundaki Following D L C'sine götürüyor. Following D L C'sindeki ilaçla birebir aynı özelliklere sahip. Tedavinin tamamlandığı bir versiyonu var bu arada. Çizgi romanın sonunda tedavi tamamlanıyor ama bir tane witch'in elinde. Following D L C'sindeki Cure yani tedavi de benzer semptomlara sahipti biliyorsunuz. Yani hatta tıpatıp aynı semptomlara sahipti. Bu yan etkiler giderilemediği için tedavi adı altında insanlar zombiye dönüştü. Ondan sonra o şehri tecrit ettiler. Yani patlar, e, karantinaya aldılar. Harran'dan sonra ikinci kapatılan şehir Villedor oldu böylece. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.